Sıra bana geldi. Kağıtlarımı verdim. Pasaporta bakıyor, bana bakıyor, ekrana bakıyor. Ben geçemiyorum oradan. Hani bir şey var. Giremiyorum içeriye. Durdu durdu dedi. İyi güzel her şeyi anladık da senin dedi boynunda niye Frida yazıyor? <laughs> Hayda.
Feride hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir hikayen var mı?
Ben üniversiteyi Amerika'da okudum. Bu demektir ki hayatımın 5 senesi gurbette geçti. Bize böyle Feride normal bir isim gibi geliyor ama o 5 sene içinde maalesef kimse benim adımı söyleyemedi. İlk başta yadırgıyordum ya hani ne kadar zor olabilir 3 hece 6 harf. Yok. Giderek insanlardan böyle o 6 harfin aklınıza gelebilecek her türlü kombinasyonunu duydu bu kulaklar. İnsanın kendine yabancılaşması neymiş onu orada anladım. Böyle bir anda adınızı hiç duymamaya başlıyorsunuz ya da böyle insanlar sizi parmakla gösteriyor. Dublajlı Amerikan filmlerinde hey sen dostum olmuştum ben yani hani en yakın arkadaşlarım bile adımı söylemiyor. Dedim bu böyle olmayacak. Benim buna bir çözüm bulmam lazım. Dedim benim adım Frida olsun. Hatırlaması kolay. Benim adıma benziyor. Tipim de Meksikalı'ya benziyor zaten. Hani kimse yadırgamaz. Ben hayata böyle günlük hayatta bir daha görüşmeyeceğim insanlara kendimi Frida olarak tanıtmaya başladım. Bir gün bankadayım, sıra bekliyorum. Önümde iki tane siyahi balık etli teyze, havadan sudan yavrum öğrenci misin, neredensin? Konuştuk. Muhabbet bitti. Konu kapandı. Sessizlik var. Bana orada bir şey oldu. Böyle bir şey dürttü beni. Durup dururken böyle sıranın ortasında ben yani ortaya bankanın ortasında dedim ki ya hanımlar aslında benim adım Frida değil. Benim adım Feride. Ben İstanbul'dan geliyorum. Ben Türkiye'li bir vatandaşım. Bu teyzeler kaldılar. Bu çocuğun bir derdi var herhalde <laughs> diye. Ve orada şeyi yaşadım böyle. Böyle bana bakıyorlar hani anaç bir şekilde bakıyorlar ama bir tanesi aynı zamanda bir hayal kırıklığı var. Bir böyle azarlamak istiyor beni. Bunlar başladılar. Yavrum senin adın senin işte ailen tarafından senin için seçilmiş. Gurur duyman gereken, senin onurun, ailenin haysiyeti. Söyleyemiyorlarsa söylettireceksin. Yani ne demek dilleri dönmüyor? O dili döndüreceksin. Yoksa hani yok olursun ve bu çok büyük bir saygısızlık falan diye. Beni resmen tokatladılar orada yani bankanın ortasında neye uğradığımı şaşırdım. Ve gerçekten şey hatırlamıyorum. Ben bankada ne yaptım sonra paramı çektim, paramı koydum. <laughs> Dönüp evime mi döndüm böyle bir yeniden doğuş gibi. Ya bunu izlemeyecekler büyük ihtimalle ama hani beni bana verdikleri için de teşekkür ederim. Çok değişik bir hissi böyle hiç tanımadığın insanların kendini hatırlatması. Bu olaydan belki aylar sonra işte yazın ben Türkiye'ye geliyordum üniversitede okurken, sonra geri dönüyorsun tabii ki. Bilen bilir tabii ki her ülkenin sınırı streslidir. Ama Amerikan sınırından geçmek ayrı bir çiledir yani böyle çok gergin bir ortam ve çok kalabalık bir ortam vardı. O yazda benim arkadaşlarım da bana bir kermeste böyle yine benim adımı söyleyemedikleri ve yazamadıkları için büyük ihtimalle Frida kolyesi yapıp vermişler. Ben de yani onu bütün yaz boynumda taktım. Hani boynumun bir parçası oldu. Sıra bana geldi. Yine böyle işte orta yaşlı, beyaz, Amerikalı bir amca. Kağıtlarımı verdim. Pasaporta bakıyor, bana bakıyor, ekrana bakıyor. Ben geçemiyorum oradan. Hani bir şey var. Bir şey oluyor yani. Giremiyorum içeriye. Durdu durdu dedi. İyi güzel her şeyi anladık da senin dedi boynunda niye Frida yazıyor?
Hayda, şimdi bunu nasıl açıklayacağım size, 10 dakikadır anlatıyorum. Hani en başa dönüp adama bunu nasıl tek tek. Ya diyorum şaka diyorum, benim adım Feride diyorum yani. Orada da hayatımda ilk defa hani insanın kendi adını savunması gerektiği ve benim adım gerçekten Feride ya, yani bunu sana nasıl kanıtlayabilirim? İşte şey diyorum, Türkçe konuşabilirim diyorum, sanki anlayacak Türkçe bir şey söylesem. Elimdeki bütün kimlikleri attım adamın önüne, işte İstanbul kart mı dersin, TC kimlik mi dersin ya diyorum vallahi gerçekten. En sonunda artık şey bile dedim yani sahte pasaport çıkarsam bir kere niye Türk pasaportu çıkartayım? Başka bir şey çıkartayım. <laughs> Yani size bu mantıklı geliyor mu? Adam sonunda hani tamam seninle mi uğraşacağım dedi herhalde ve gönderdi. O da böyle hayatın ikinci tokatı gibi oldu yani gerçekten. Bu sefer 10 gün önce yine yurt dışındaydım ama bu sefer turist olarak ve Londra'daydık kardeşimle. Bir böyle restorana girdik. Orada makinelerden sipariş veriyorsun. Makine de sana soruyor. Seni ne diye çağıralım? Tezgahtan bir isim bağırılacak. <laughs> Şimdi biz yine kaldık ekranın önünde. Yine böyle gayri ihtiyari dedim ben Frida yazayım ki kardeşim beni uyardı. Baktı da hani oradaki çalışan hani aşçılar da sanki böyle Latin Amerikalı gibilerdi. Yanlış anlayacaklar. Ne gerek var? Benim adımı yaz. Yok sen duymazsın, dinlemezsin. Ben oraya Frida yazdım. Ve tabii ki yani abilerin nereli olduğunu bilemem ama Meksikalı'ya benziyorlardı. Böyle adamın gözlerinde şeyi gördüm. Frida diye bağırıyor, ağzı kulaklarında. Ben tezgaha yaklaşıyorum, bana İspanyolca bir şeyler söylüyor. Hiçbir fikrim yok yani hemşerim nasılsın, nerelisin diyor olabilir. Aç mısın, işte daha fazla tavuk vereyim mi diyor olabilir. Adam böyle çok heyecanlı ve ben orada da mesela ilk defa kendi adımı değil başka birinin adını kullandığım için utandım. Belki o adam için o gün çok önemliydi. Hani kendi memleketinden biriyle konuşmak, bir kadın görmek. Belki Frida diye bir kuzeni var yani bunları ben bilemem. Adamcağıza öyle bir yara bırakmış <laughs> oldum durup dururken. Yine dedim yani sen bu hataya sürekli düşüyorsun. Hani senin adın Feride. <laughs> Senin başka bir isim kullanmaman <laughs> gerekiyor. Yani insanın adı gibisi yok. <laughs>